Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber tatlış bir guinea pig'imi gösteriyorum. Görüyorsunuz ki çok sevimli bir yavru guinea pig. Çok tatlı ve çok şirin. Arkadaşlar, size ilk guinea pig'i anlamayanlar için nasıl bir hayvan olduğunu size anlatayım. Böyle, böyle çok tatlış, hem yatmayı çok sever. Burada da onun bir salatalığı var. Onu çok seviyor. Salatalığı çok seviyor. Bir de marulu. Arkadaşlar, guinea pig'den korkuyorsanız gine, guinea pig'ler çizmiyor ve ısırmıyor. Ve şu an gelip yiyor salatalığını. Çünkü çok seviyor. Arkadaşlar, hatırladığınız gibi benim tavşanlarım vardı. Hep onları çekiyordum. Bugün de guinea pig'imi merak edip bu sefer de guinea pig çekeyim dedim. Ama normalde tavşanlarım duruyor arkadaşlar. Yani, yani bunun tav-, tavşan besleyenler için, guinea pig'in yemini anlamayanlar için şimdiden söyleyeyim. Guinea pig'ler tavşan yemi de yiyebiliyor. Salatalık ve marul. Çok seviyorlar onları. Ve suyu, su içiyorlar. Ba-, başka bir şey yok. Arkadaşlar, bir de akşama kadar yemek yedi bizimki. Çok oburlar. Şu an yani çok ağır. Ben bile, bile bir iki kilo olabilir diyorum. Bugün onu bir tartarım. Arkadaş, arkadaşlar bir de ben bir de bugün guinea pig'imi çok merak ettiğim için çektim. Normalde tavşan videosu çek, çekmeye devam edeceğim. Ve guinea pig'imle başka videolar da istiyorsanız daha bir sürü çekeceğim. Ve bir, bir dört beş tane olabilir. Arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.